Saray günde otuz üç milyon harcıyor ama bir lira onlardan tasarruf yok. Tasarruf memur almayacağız. Bundan sonra araba almayacağız. Alınanlar yana kalacak. Hatta biraz da Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri çalıştırmayacağız demek bu.
Hı hı. Peki tasarrufta ilk başta nereden başlanmalı sizce?
E tabii ki saraydan başlanmalı. Devletin şu anda çok gereksiz masrafları var. Özellikle Tayyip Erdoğan'ın örtülü ödenek ne kadar harca, nerelere harcanıyor belli değil. Fakat onlar oralardan bir sıkıntı yapmıyorlar. Oralar kendilerine ait. İşte millet fakir fukara, işte e, İngiltere'den falan şey, şeyle söyleyenler varmış. Emekli maaşlarını, memur maaşlarını kısın diye. Olay bu yani. Olay çalışanlara yani.
Sizce tasarruf tedbirleri işe yarayacağını düşünüyor musunuz?
İşte yaramayacak yani, mümkün değil. Kendileri uymuyor. Kendisinin uymadığı bir şey yap, millet nasıl uysun ki? Zaten millet tasarruf yapıyor. Milletin tasarrufu <laughs> kendi halinde zor geçiniyor. Millet zaten tasarrufta. Kendileri tasarruf yapmıyorlar. Devletin tüm gelirleri çarçur ediliyor AK Parti tarafından.
Sizce sizce ne, neler yapılmalı?
Öncelikle bir defa gerçekten saray ve yani Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı ve Cumhurbaşkanı'nın etrafında kurduğu sistem e, giderlerini çok çok azaltmalı.
Yani bu bir irade meselesi açıkçası. Herkes işte bir sonuçta kamuya verilen bir söz olarak, bir akit olarak ben algılıyorum bunu. Ne kadar üzerine durulabilirse, ne kadar bu sözler üzerine durulabilirse o kadar sonuç alınabilir diye düşünüyorum.
Yani abi şimdi bunlar diyorlar ki biz tasarruf yapacağız. Ekonomi getirdiği hale bak. Hem ekonomi bu hale getiriyor hem de diyor ki ben tasarruf yapacağım. Madem iyi ekonomi, madem Almanya ile yarışıyoruz, ekonomi niye böyle, niye tasarruf yapıyorsun o zaman?
Sizce tasarrufa ilk başta nereden başlanmalı?
Abi zaten bin beş yüz odalı sarayı var. Lambalarını kapatsa zaten ekonomi düzelecek de lambalarını kapatmıyor ki adam. Abi şimdi beş tane araba almayacağız diyor, üç tane araba alacağız diyor. Yani bu tasarrufla olacak iş değil ki. Sen şimdi baştan kasayı boşaltmışsın. Sen bundan sonra olmayan bir şeyi nasıl tasarrufunu yaparsın? Yani yok, bir şey yok ortada. Bir şey olsa tasarruf yapalım da musluğu sökmüşler götürmüşler. Diyor ki musluğu kısacağız. E musluk yok ki, hayali bir şey yani.
Ne düşünüyorsunuz?
İmkansız bir şey abi. Gayet imkansız bir şey. Yani bundan önce Mehmet Şimşek'ten önce kaç kişi geldi? Aynı açıklamalar, aynı güzellemeler, aynı sözler ama ortada bir şey yok. Sarayı durduramazlar. Saray yemeye devam edecek abi. Yani sadece memleketin şeyini değil, ekonomisini değil. İnsanlar da ufak ufak yemeye başladılar. Yani aç kalan insanlar ne yapıyor? İşte hırsızlıktır, gayrimeşru işlerdir. Yani sonuçta bu şeylere yöneliyor. E ne olacak bu düzende? Yani ne kadar açıklama yaparlarsa yapsınlar, sonuç belli. Bizi yiyecekler abi.
Peki e, tasarrufa ilk başta size nereden başlanmalı?
Valla Cumhurbaşkanının kullandığı uçaktan tut, kullandığı kaşığa kadar, uçaktan tut, yemekte kullandığı kaşığa kadar, içtiği çorbaya kadar, hani o methettiği kahvaltılar var ya, onlara kadar tasarruf yapmaları lazım abi. Ha, onların tasarruf dediği bizim yediğimiz içtiğimizse zaten eskide en kral yemeğimiz makarnaydı. Şimdi o da yok. Yani buradan başlayacak.
Peki e, Mehmet Şimşek'in açıkladığı tasarruf tedbirlerinin işe yarayacağını düşünüyor musunuz?
Yok. Olmayacak iş. Sadece göz boyama, laf olsun. Yani kimsenin de inanası yok. Benim gibi binlerce insan da inanmıyor zaten.
Kamuda tasarruf paketini açıkladı.
Diyanet'in bütçesini kapatsın Hazine, Hazine Bakanı. Ülkede tasarrufa gerek olmaz. üç milyar dolar bütçesi var Diyanet'in.
Sarayın tasarruf yapacağına kesinlikle inanmıyorum. Mümkün değil böyle bir şeyin olması. Ee, saray zaten bunu bugüne kadar e, bize gösterdi. Ama e, neoliberal ekonomik politikalarla e, bu işin de e, gidemeyeceğini söyleyebilirim. E, Diyanet'in, sadece Diyanet'in e, harcamalarıyla e, insanların ne hale geldikleri ortada. Aynı zamanda e, şu anda kamuda tasarruf yapılacağına başka bir tasarruf modeline geçilse çok çok güzel olur. Yani her şey bitti. Şu anda kaldık kamuda tasarrufa ve kamuda tasarrufla e, ekonomi tekrar e, düzlüğe çıkarılacak. Yani buna inanmak mümkün değil.
Sizce tasarrufa ilk başta nereden başlanmalı?
Saraydan, hükümetten, saraydan. E, öncelikle insanların, e, kamuda çalışanlar, işçiler, vergilerini verenler daha ne kadar sıksınlar, daha ne kadar e, tasarruf yapsınlar. Öncelikle ellerini, eteklerini e, bunların üzerinden çekecekler. Kime yönlendirilecekler? E, vergi kaçıranlardan, yani patronlardan. Onlardan alınacak vergilerle görün bakalım ilk etapta ekonomide nasıl bir değişiklik olacak. Saray bir israftır, saray bir lükstür. Eee Saray göstere göstere bu insanlar aç bir şekilde yaşarken kesinlikle bir anda e, kapatılmalı e, ve başta işte Cumhurbaşkanlığı kendi tasarrufunu Cumhurbaşkanlığı köşküne giderek yapabilir. Yani itibardan tasarruf olmaz, yok, öyle bir şey yok.
Olur diyorsunuz.
Olur. Hem de çok güzel olur. Yani bu insanlara en azından e, biz başladık tasarruf etmeye demek için Başlangıç.
Yani lüks tüketimden kaçınılmalı. Ee, gereksiz lüks tüketimden kaçınılmalı. Bir kere niye bin odalı bir sarayımız var? Bunu bir sorgulamalı. Böyle yani.
Ee, siz bu tedbirlerin işe yarayacağını düşünüyor musunuz?
Tabii ki yarar. Yani tasarruf ederlerse tabii ki yarar. Yani biz nasıl kemer sıkıyoruz? Standartlarımızı düşürüyoruz. Artık orta sınıf değil fakiriz. Onlar da tasarruf yapabilirler yani.